Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi yanımda Melih var. Evet, bugünkü videomuzda önümüzde gördüğünüz gibi bir laptop ve bir tablet var. Öyle bir tablet. Evet, bu videoda ikisinden de oyunlar oynayacağız.
Ben tabletten oynayacağım çünkü ben
Evet, Melih tabletten oynayacak çünkü o bilgisayar oynamayı tam bilmiyor. Ben de bilgisayardan oynayacağım.
tam değil, hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyor. Ben de bilgisayardan oynayacağım. Öyle bunları karşılaştıracağız filan. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şu an bilgisayarda Melih oynuyor. Adam hasta yazan orada önümüzde bir adam var yeşil. O benim. Benim bilgisayardaki şeyim.
Zıplaya zıplaya geldik şimdi buraya.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada garip bir yer. Ne oluyor lan? Neyse, oyunu yapımcıların koyduğu saçma bir şey. Şimdi kesinlikle nükleer spirale gelmemiz gerek. Çünkü çok zor.
Şu Melih'in girdiği şeye gireyim ben de. Dur Melih, geliyorum.
Gel gel.
Ha, geldim. Zıplıyorum. Oh.
Sesli nefes alınca çok güzel oluyor bence.
O ne alaka ya? Neyse, evet arkadaşlar. Bu bizim ilk oyun videomuz da adı öyle olmayacak. Farklı bir şey koyacağız adını. Evet, oyuna başladık.
Başladık başladık başladık.
Evet, hadi bakalım.
Yaylarla. Ben nereye gideceğimi biliyorum. Kimsenin bilmediği bir tane kızdan gördüm. Sonra kız bana oyunla oynarken bir şeyler yazdı. Ben hızlı yazamadım şey, sonra oyundan çıktı, sinirlendi bana. Şaka yaptım, öyle bir şey olmadı. Neden öyle bir şey olsun?
Neyse ya, hadi oyun oyna.
Başlayacağız da adamlar basmıyor bir saattir.
Sen nereden biliyorsun böyle o duracağın noktayı?
Bilmem ki nereden bildiğimi.
He, altında bir şey var senin, gördüm.
Sana söyle.
Altında plak gibi bir şey var, ondan şey oluyor. Aa, ben aşağıda kaldım.
<laughs>
Ya sen uçuyorsun gidiyorsun, ben aşağıda kaldım.
Ben yukarıdayım şu an. Şu an benim ekranımda sen gözükmüyorsun.
Aha.
En azından ben varım, yaşasın. Dostlar budur.
Ya ben nereye gideceğim bilmiyorum ki. Heh, geliyorum, ha geldim.
Ben de.
Geldim, tamamdır, doğru yerdeymişim. Ha, bas butona, evet.
Ben bastım.
Bastım, tamamdır.
Siz gidin, siz gidin, ben gitmek istemiyorum. Bak buradan şimdi çıkacak.
Ya ne istemiyorsun? Gel, bekliyoruz. İçine girsem ne olur? İçine girsem oyunu bozmak istemediğimden. Ben içine girmeyeceğim çünkü oyunu bozmak istemiyorum.
Koş, koş, koş. Ben de girmeyeceğim.
Hadi.
Sen de ama girebilseydin. Allah lan, ne hızlı geliyor.
Allah.
Ya bizimkiler.
Merdivenler düşüyor ikide bir ya. Benim kafama düşseydin.
Hatta düşüyordum. Ay, iyi.
Evet arkadaşlar.
Bastım ben.
Evet ben Melih'in önüne geçtim.
Nasıl geçtim? Nasıl geçtim?
Ben nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Nereye gitmeliyim?
Ben basıyorum.
Bastın, tamamdır.
Basıyorum.
Gördüm de nereye gideceğim ben?
Piu. Oh, az daha düşüyordum.
Ya nereye gidiyoruz?
Az daha düşüyordum.
Nereye gidiyoruz ben bilmiyorum.
Yukarı. Yukarı.
Ya yukarı dediğin neresi? Ben yukarıyı nereden bileyim?
Başka yukarı mı var?
Başka yukarı ben nereden bileyim? Ben bilmiyorum nerede olduğumu. Ölüyorum ben ya. Öleceğim. Allah ya. Öldüm ya.
Öldün mü?
Evet, ben bir yerde kaldım. Ben ilk çıktığım yerde kaldım. Elektrik bilmem nesi vardı. Orada kaldım, öldüm.
Basamayacağız abi. Çok az kaldı lavın gelmesine. Şu an iki oyuncu kaldı.
Lav değil o, asit.
Asitin işte. Çok Floriz lavadan kalmış.
Allah ya.
Yukarı.
Öldüm mü cidden? Seni izliyordum. Öldüm mü?
Beni mi izliyordun?
He.
İlle. <laughs> Başlayacak başlayacak.
Aha, başlıyor, başlıyor.
Yanlış yere gittim.
Evet arkadaşlar, bu arada sadece 3 maç yapacağız.
Yanlış yer.
Birincisini yaptık.
Hı. Birincisini yaptık çünkü normalde 5 maç yapmayı planlıyordum ama 5 maç çok uzun sürer.
İkincisi bakalım ne olacak.
Zaten 3 maç yaptık, bayağı uzun sürer bence.
Evet.
Desbus. Bu Desbus ne? Desbus.
Aa, ben bunu yeni gördüm. Sen görmüş müydün?
Yok, Desterbus.
Desert Bus bende Türkçe yazıyor. Yok bende değil. Bende de İngilizce yazıyor. Da bazıları bende Türkçe yazıyor. Mesela Grasslands bende çim yazıyor.
Bazı
Star Wars'ta Star Wars yazıyor.
çimler.
Ya Star Wars çıktı.
Star Wars. Ya
Ama bu arada da benden Star Wars'la ilgili her şeyi öğrenebilirsiniz. Benden söylemesi, ben her şeyi biliyorum.
merdiven nerede? Merdiven yok.
En öndeyim. En öndeyim, gidiyorum ben şu an.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Ya ben çıktım işte, bilmiyorum.
Ben en arkadayım.
Ben en öndeyim.
Biraz sonra önüne geçeceğim, senden intikam alacağım. Burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, imparatorluk gemileri var böyle. Ben Star Wars'tan anlarım. Kaç tane filmini izledim. Niye düşüyorum?
Aa, düştüm mü? <laughs>
Öf, sinir oluyorum. Daha kaç kere düşüyorum ben.
Bu arada bu Asım'ın Roblox karakteri ha. Benimki bu kadar havalı değil.
Ya bu benim şey. Bu şey karakterim arkadaşlar. Melih'in şu an oynadığı karakter benim.
Şu an görenler kesin Awesome ProLegend kanalını bilmiyordur çünkü tanımıyorlardır.
İşte evet arkadaşlar, bu kostüm şey. Awesome Pro Legend'da bir daha Roblox oynarsam onun kostümü. Awesome Pro Legend'da böyle bir kostüm yaptım.
Evet. Hayır, düştüm.
Evet arkadaşlar, ben zaten her bir yerdeyim ya. Ben yukarı çıkamıyorum ki hiç.
Öldün mü sen?
Ölmedim.
Hatırlamıyorum.
Mesela arkadaşlar, ben şu an Melih'in ekranına baktım şey.
Biri düştü.
Bir tane toplardan geçti. Onlar yıldız yok edici mi ne bir şeydi.
Hayır! Bir daha düştüm. Ben
Ben hayattayım.
nasıl hayattasın?
Melih'in önündeyim.
Ben vefat edeceğim. Bay bay.
<laughs> Çiğdem niye öyle yaptın?
<laughs> Canım. Ya çünkü çıkmam imkansız da öyle. Ne?
Aa ben de geldim, ne haber?
Ne haber?
Nasıl aynı anda öldük biz?
<laughs> Bilmem.
Neyse hadi bekleyelim şunu. 4 kişi kalmış.
Ha biz gizleyerek geldik.
He bir de arkadaşlar evet burada gizli yer var. Oyunda böyle bir gizli yer yapmışlar. Karşıda şöyle bir şey var.
Ok.
Ok, evet. Ok işaretini yukarı gösteriyor.
Hı hı.
Yukarıdan işte oyuncuları izleyebiliyorsunuz.
Ama şu an asıl ofis.
Ama şu an gizli yere girdiğimizden okun içine gireceğiz. Evet arkadaşlar ben burayı kendim keşfettim.
Evet biz kendimiz keşfettik oyunu.
Evet.
Oyunu bizden daha önce oynayanlar da var 2019'da falan.
Ha, önceden oynayanlar da biliyordur.
Şimdi ben zıplaya zıplaya gel.
Dur 2 kişi kaldı. 2 kişi kaldı.
Ya nasıl?
2 kişi kaldığında geri dönecektik hemen. Koş.
Ya abi gittiğimiz gibi döndük, oyuncuları göstermiş olduk.
Arkadaşlar geri dönüyoruz çünkü buradayken maç başlarsa şey oluyor. Neydi? Kalıyorsunuz burada ve tavanda Sünger Bob var. Oyunda bir Sünger Bob haritası var. Galiba o Sünger Bob haritası çıkmadan önce koyulmuş. Sonradan Sünger Bob haritasının çıkacağını belirtmek için koyulmuş galiba.
Hı hı.
Evet, oynuyoruz. Melodi.
Evet.
Tam çıktığında oyun başladı ha senin.
Aynen. Oyun başlamadı ki, oyun süresi başladı.
Oyun süresi şey oldu. Evet bekliyoruz. Son maçımız bu arada arkadaşlar.
Son muydu?
Üçüncü çünkü.
Son muydu?
Sondu. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Kışa gidelim, kış.
Yok, gitmeyelim. Ben de gitmiyorum.
Ha, kış şey çünkü ya. Kış zor değil miydi işte? Ondayken çok güzel şey yapardık.
Kız zor ama ben çok zor bitirmiştim. Artık bitirebiliyorum artık yani.
O zaman Factory'yi şey yapalım. Fungi Forest ne ya?
Abi, bu eskiden şöyleydi. Fungi Forest gibi ilk Türkçe yazıyordu. Oyuna başlarken İngilizce yazıyordu. Ben bilmediğim kelimeleri öğreniyordum ama eskiden artık biliyorum o kelimeleri. Kelimelerin kelimelerine, kelimelerden kelime. Oo, en öndeyim. Asım gibi olmayayım inşallah.
Ben arkandayım senin ya. Ne asım gibi olmayayım.
Hayır, önceki oyunda.
Önceki oyunda ilk başta, en başta ben en önlerinde geçmiştim.
Ama sonra da arkaya düşmüştün.
Neyse.
Biz gidiyoruz.
Hadi. Ya orası ileri doğru mu gidiyor ya?
Evet.
Ben en son oynadığımda orası geri doğru gidiyordu.
Başka bir yer geriye doğru gidiyor. Ama hatırlamıyorum.
Ama beni geri almıyordu. Beni almamıştı.
Ha.
Yani değişik bir şey. Bu beni geri götürüyor.
Ne?
Ha. Bildiğin geri götürüyor. Seni ileri götürdü ama.
Evet.
Beni geri götürüyor.
Neden geri götürüyorum?
Senin şu an ekranına baktım. Orada olduğun yerdeyken ben olduğun yerde en son oynadığımda orası bana göre de geriydi. Neyse. Hadi.
Aslında asit gelecek. Bir daha lav diyecektim, asit dedim. Yaşasın, ileri gitmeli yer.
Ay, laf edeme zaten.
Ben en ilerinizde olduğum için butona basıyorum. Hayır kızım benden önüne geçti.
<laughs> Yeah, boy.
Hayır bunu nasıl yaparsın?
Sen onun önüne geçmedin mi? Hala bir şeysiniz.
O içime girdi.
Ben öldüm galiba, bilmiyorum. Sinirlendim.
Nasıl bilmiyorum.
Bilmiyorum, galiba öldüm, galiba ölmedim. Ne yapacağım bilmiyorum. Kafam şaşırdı benim.
Sen başka bir yere mi gittin?
Sen ne yapıyorsun öyle? Niye oturdun? Sana bakıyorum ben.
<laughs> Beni mi izliyorsun ya?
He.
Ah, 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 ah.
Kız önüne geçti.
Hayır hayır hayır. Önüme geçemezsin. Ben dünyadaki en öndeki insanım. O kadar öndeyim ki dünyadan çıktım artık.
Hayır değilsin.
Artık uzaydayım ben. Baksana kafam değişti. Kafam yumurtaya dönüştü.
Kafan yumurta mı oldu?
Keşke kafamız böyle siyah top olsaydı. Böyle.
Seninki zaten öyle.
Hayır. Normal dünyadaki herkesin.
Siyah top olsaydı biz şöyle gezerdik. Koca kafalıyız.
Ya ben hem oynuyorum hem konuşuyorum.
Siyahız.
Normalde oyunla alakalı konuşmam, şu anda konuşmuyorum. Hiçbir şey değişmedi.
Şu an niyeyse boş boş konuşuyormuş gibi geliyor ama.
Abi! Ya abi neden çöle geldik? Neden yani?
Aşağısı. Çöllerin acaba burada bir mesaj mı veriyor?
Hı.
Çöllerin altı yoksa bir fabrika mı?
Fabrikayla çölü mü yaptılar? Dın dın.
Çöl kendisi, çöl Allah yaratmıştır da. Ya bir tane çölde adamlar çölü kazmışlarsa, altına fabrika yapmışlarsa.
Ya aslında boş konuşma. Fabrika mı? Fabrikada ne demek?
Aferin sana.
Bir daha düştüm. Ama düştüğüm için şimdi önümde biri varsa kapıyı bana açacak.
Düştüğünde şu an artık düşersen dünyanın en sinirli insanı olabilirsin değil mi? <laughs>
Aa benim kapıyı açmış. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Dünyanın en sinirli insanı olma lütfen.
Yaşasın, yaptım ben bunu. Yaptım ben bunu.
Yaptın.
Yaşasın.
Yaptın. Bitti sonunda.
Hey dostum, ben havalıyım. Dın dın dın.
Bam. Evet arkadaşlar, oyun videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olun kanalımıza ve like atın. Neyse şimdi normal videoya geçelim. Size birkaç şey söyleriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ya bitti video, ne diyorum.
Ya
Evet arkadaşlar, işte hem bilgisayardan Roblox oynadık hem de tabletten Roblox oynadık.
ben tablet daha kolay bence.
Evet, tablet daha kolay %100. Ben 2'de 1 öldüm.
Neyse, Melih en azından bir maçı kazandı sonunda.
Son maç.
Evet arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Bir daha böyle oyun videoları falan isterseniz bize tekrar şey yapabilirsiniz. Hadi. Görüşürüz.
Beğenin.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.